Evet, unlu, e, unlu püreli kuru köftemiz için, sevgili izleyicilerimiz, unlu püreli kuru köftemiz için beş yüz gram kadar patates, beş yüz gram kadar dana kıymamız, bir adet kuru soğanımız, iki diş sarımsağımız, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, pul biberimiz, kimyonumuz ve de köfte harcımız var. bir adet yumurta, dört yemek kaşığı kadar galeta unumuz, bir su bardağı kadar süt, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız var. beş yüz gram kadar patates, beş yüz gram kadar dana kıymamız, bir adet kuru soğanımız, iki diş sarımsağımız, bir tatlı kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, kimyonumuz, köfte harcımız, bir adet yumurta, bir su bardağı kadar galeta unumuz, ondan sonra dört yemek kaşığı kadar da tereyağımız var, bir su bardağı kadar süt kullandık. Hemen püremiz için patateslerimizi soyduk, tenceremize ilave ediyoruz. O iyice bir haşlanıyor. Haşlandıktan sonra suyunu süzdük. Ondan sonra içine tereyağımızı, sütümüzü, tekrardan tuzumuzu ilave ettik. Güzelce bir şekilde püremizi hazırladık, kenara alıyoruz. Onu hazırladıktan sonra köftemiz için de soğanımızı, sarımsağımızı rendeleyelim. İçine galeta unumuzu ilave edelim, baharatlarımızı ilave edelim. Ondan sonra kıymamızı ilave ediyoruz. Köftemizi iyice bir yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra hemen bezelere bölüyoruz. Bezelere böldükten sonra İzmir köfte şeklinde hazırlanıyor. İzmir köfte şeklinde hazırlandıktan sonra üzerine bolca ununuzu ilave edin ve güzelce bir şekilde una bulayın. Ondan sonra tavanıza yağınızı ilave edin ve tavanızda kızartmaya başlayın. Tavanıza kızartmaya başladıktan sonra güzelce bir şekilde tabağınızın altına pürenizi serin. Ondan sonra kızartmış olduğunuz köftelerinizi tab- tabağınızın üzerine dizebilirsiniz. Dizdikten sonra ben biraz daha güzel görünmesi için sos hazırladım ve bir, bir yemek kaşığı kadar salçamıza hemen güzelce bir şekilde yağımız, baharatımız, bir tane biber ve sarımsakla beraber sosumu hazırladım. Sosumuzu da üzerine ilave ettikten sonra köftemiz hazırlanıyor ve şimdi sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, hemen diğer listemize geçelim arkadaşlar. Köftemiz